Merhaba Dump Trucks, nasılsın? Bugün bizimle renkleri öğrenmek ister misin? Harika, o zaman hadi başlayalım. Seni uyarıyorum Dump Trucks. Orman sürprizlerle dolu. Bak Dump Trucks. Yellow rengi. Acaba sonraki rengimiz ne olacak? Red. Bir sonraki renk için gözlerini açık tut Dump Trucks. Bir blue balon. Bir pink çiçek. Pink çiçek seninle oynuyor Dump Trucks. Acaba sırada ne var? Sana doğru gelen bir orange var Dump Trucks. Aferin sana. Bu orange'tı. Bugün birçok renk öğrendin. Sonra görüşürüz dostlarım. Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Bugün bizimle şekilleri öğrenmek ister misiniz? Bakın, bir star, circle, triangle, rhombus ve square. Krusty ve Trocodile, siz kütük yığınının yanında durun. Mükemmel. Şimdi bir star şekli yapalım. Muhteşem. Şimdi star'ı alın ve kalastaki star deliğine yerleştirin. Harika iş çıkarttınız. Şimdi de circle'ı eşleştirelim. Mükemmel. Hadi triangle'ı eşleştirelim. Hadi rhombus'u eşleştirelim. Şimdi de square'ı eşleştirelim.
Aferin size. Bugün birçok şekil öğrendiniz. Tekrar edelim mi? Star, circle, triangle, rhombus, square. Sonra görüşürüz dostlarım. Merhaba Bulldozer. Nasılsın? Bugün bizimle rakamları öğrenmek ister misin? Harika. O zaman hadi başlayalım. Pekala Bulldozer. İlk rakamla başlayalım. Meagle'ın ilk kargosuna one mavi boya it. Mükemmel Bulldozer. Şimdi Meagle'ın ikinci kargosuna two sarı boya itelim. Aferin sana Bulldozer. Bununla two oldu. Sonraki rakamımız three. Meagle'ın üçüncü kargosuna three kırmızı boya itebilir misin? Tamamdır. Hadi başlayalım. Harika iş çıkardın Bulldozer. Sonraki rakamımız four. Bravo! Son rakamımız five. Meagle'ın beşinci kargosuna five mor boya itebilir misin? Aferin sana Bulldozer. Bugün birçok rakam öğrendin. Tekrar edelim mi? One, two, three, four, five. Sonra görüşürüz dostlarım.